Bakıyor arabaların içerisine kalan var mı diye tespit etmeye çalışıyor. Sağ olsun İzmir Karşıyaka.
Bir tane minibüsün içine aldılar beni işte suyun içinden.
İyi misiniz?
İyi, sağ olasın.
Polis geldi.
Sağ ol komiserim.
Yardım çağırdık, bekliyoruz.
Tamam, sağ ol, çok teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
Çekici giremez ki şu.
Şu anda kurtarılmayı bekliyoruz. Karşıyaka iki Şubat. Trafik komiserimiz sağ olsun. Allah razı olsun.
Arkadaşlar.
on numara bir delikanlı bizi yolda bırakmadı. Allah da onu yolda bırakmasın.
Sizi de alayım mı?
Allah ne muradı varsa versin.
Alayım mı sizi de? Ablacığım.
Karşıyaka Soğuk Kuyu Trafik Şube Müdürlüğü'nden olması gerek bu komiserimin. Öyle tahmin ediyorum. Allah razı olsun. Herkesin imdadına koştu. Kaldık ortada. Bu çekici kardeşim de sağ olsun. Kendini parçaladı. Evet. Bak.